From the internal policies of the organization, the supply chain, and then going all the way to society. Because we need leaders, and when we have leader companies like Opet making those commitments, making those changes, this changes the broader ecosystem of the business. So our common project with Opet that we are launching here today, Eşitsek Fark, to the next level. I think that you will hear from Filiz Hanım and Özgür Bey all of the efforts that Opet has invested.
Kadın Gücü Projesi, Türkiye'de kadın istihdamının arttırılmasına katkıda bulunmak amacıyla erkek işi olarak görülen akaryakıt sektöründe kadınlara daha fazla çalışma alanı yarattı. Toplumsal ön yargıları değiştirmek ve kadın çalışma hayatında fırsat eşitliği sunmak amacıyla başlattığımız Kadın Gücü Projesi, Sayın Filiz Öztürk'ün liderliğinde şirketimizde projeyi yakından takip eden proje ekibimizin, bayilerimizin ve çalışanlarımızın yoğun takibiyle bugüne geldi. Bugün 81 ilimizdeki Opet istasyonlarında çalışan sayımız 3573'e ulaştı. Biz 2018 yılında bu projeye başladığımızda 1500 civarında kadın çalışanımız vardı. Bu sayı bu aradaki geçen 5 yıl içerisinde %132 artarak bugünkü rakama geldi. Bundan dolayı çok mutlu ve gururluyuz. Tüm şirket çalışanlarımızın, Opet bayilerimizin ve yaklaşık 16.000 kişiyi bulan bayi çalışanlarımızın, istasyon çalışmalarımızın Birleşmiş Milletler Kadın Birimi tarafından hazırlanan toplumsal cinsiyet eğitimlerini almasını sağlayacağız. Bunun için bayi platformumuzu kullanacağız ve bu eğitimleri bayi değerlendirme kriterlerimiz arasına alacağız. Ayrıca Opet içerisinde de 30 kişilik bir gönüllü eğitici grubu oluşturarak şirket içerisindeki değişim liderleri olarak bu arkadaşlarımızı görevlendirecek ve bu adımları hep kadının güçlenmesi prensipleri çerçevesi altında yürüteceğiz.
2018 yılında attığımız çok önemli ve kararlı bir adım neticesinde Opet olarak mesleğin cinsiyeti olmaz algısının toplumda yerleşmesine destek olmak üzere Kadın Gücü projemizi başlattık. Bu projede ulaştığımız rakamlar da oldukça sevindirici. Kadın Gücü projesinin ilk adımını attığımız Mart 2018'de istasyonlarımızdaki kadın çalışan sayımız 1500 civarındaydı. Eylül 2023'e geldiğimizde bu rakam %132 oranında arttı ve 3500'ü aştı. En önemlisi de kadın çalışanlarımız market satış yetkilisi ve akaryakıt satış yetkilisi görevlerini üstlenerek ön sahada çok daha görünür olmaya başladılar.
Kadın Gücü projemiz ile kadın istihdamında önemli bir artış sağlanırken akaryakıt istasyonlarımızın müşteri memnuniyetinde de satışlarında da artışlar tespit ettik. Kadın çalışanları olan bayilerimizin satışlarında pompa başına %4'lük, genel müşteri şikayetlerinde ise %9 düşüş gerçekleşti. Projenin bilinirliğinin artmasıyla birlikte müşteri memnuniyetinin de yükseldiğini söylemek mümkün. 2 yıl sürecek projemiz kapsamında değişik çalışmalar yürüteceğiz. Bu çerçevede öncelikle mevcut toplumsal cinsiyet eşitliği programlarının ve girişimlerinin güçlü yanlarını, fırsatları ve gelişim alanlarını tespit etmek amacıyla kullanılan, işletmelere yönelik bir öz değerlendirme aracı olan WEBS Toplumsal Cinsiyet Uçurumu analizini gerçekleştireceğiz. Ardından elde edeceğimiz bulgulara dayalı olarak Opet Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eylem Planı'nı ortaya koyacağız. Kadınlar bizim için çok değerli. Biz Opet olarak kadınların gerçekten hak ettikleri yere gelmelerini istiyoruz ve adil ve eşit şartlar sunmak istiyoruz onlara. Bu sebeple 2018 yılında Kadın Gücü Projesi'ni başlattık ve bu kapsamda çok ciddi istihdamımız oldu, kadın istihdamımız oldu. Şu anda istasyonlarımızdaki sayılarımız 3500-3600 arasında değişiyor. Bunu çok daha fazla arttırmayı düşünüyoruz ama sadece istihdam değil önemli olan, gerçekten kadınların eşitlikten ne anladığını bilmek gerekiyor ve erkeklerin nasıl bir dünya yaratmaları gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Bu sebeple UN Women'la işbirliği yapıyoruz ve bu kapsamda hem kendimizi değerlendireceğiz, biz ne noktadayız, daha geliştirmemiz gereken yönlerimiz neler? Sonrasında öncelikle kendi şirketimizin iç yönetim ekibi, tüm çalışanlarımız, sonrasında istasyonlarda çalışan yaklaşık 16.000 kişi, onları eğitmek hedefindeyiz. Onları kendi gönüllü ekibimizle beraber ileri seviyede eğitim alacak bir ekibimiz olacak, yöneticilerimiz ve gönüllü ekibimiz. Onlar istasyonları tek tek gezecekler ve eğitimler verecekler. Amacımız herkesin gerçekten cinsiyet farkı olmaksızın, yani mesleğin cinsiyeti olmadığını aslında kabullenmesi ve buna göre davranması ve kadınların artık daha rahat ve özgür bir dünyada yaşamaları.